Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım yine yorum. Ben sese doğru yepis yeni bir deli topçu Hasan Mustan FIFA yirmi üç kariyerine doğru gelin gençler. Rakip Kayseri Spor kardeşim. Fenerbahçe olarak bakalım ne yapacağız. Bu arada süper bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Aynı zamanda bilmeyenler için FIFA yirmi üçte Tantuni Spor kariyerimiz de başladı. Onun da videosu var, mutlaka izleyin. İşte Fenerbahçeli tribünler hazır. Tribünde şov var, şov. Hasan Mustan saçları alev almış, yanıyor. Sakal yapmış kendini, imaj değiştirmiş. What is going on? Gençler, Hasan Mustan saçları bak Fenerbahçeli ya, sarı laciverte boyamış. Vay arkadaşım. Vay canım kardeşim. Haydi bakalım o zaman. Az sonra müthiş mücadele başlıyor. Rakip Kayseri Spor ve deplasmandayız ve mücadele başladı. Haydi. Allah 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 Allah. Yalnız saçları yakıyor Hasan Mustan'ın ya. Çok yakışmamış mı? Valla lacivert yapmış. Hasan Hayrullah verdi. Hasan Mustan aldı. Şimdi deli topçu verdi pasını. Bir daha istedi pası. Güzel pas. Deli topçu neler yapıyor?
I am the king and will not be.
Dikkat. Yeşil. Gol direkt. Dakika bir direkt bir no. Hasan aldı önüne. Çekti buraya. Hasan Mustan. Asfak'la dışarıda. Gençler bu arada diyor ki yorumda abi diyor sen diyor transfer isteğini yapamazsın diyor oraya diyor. Çünkü diyor seninle diyor ilgilenenler var zaten senin diyor Jorge dede diyor e, transfer listesine koymuş diyor. Gördüm onu gençler. Sporting bizimle ilgileniyormuş. Umurumuzda değil Sporting. Şık hareket. Dikkat. Kes hareketi. Nefis. Hasan Mustan. Lan kötü vurdun Hasan Mustan ya. Atak geliştiren Kayseri müthiş bir pas. No, basın ona çocuklar. O nasıl bir pas? Dur offside'da kaldım maçı izleyeceğim diye. Dakikalar yirmi dört. Aferin sana Burak. Ya ezeriz ezeriz biz Kayseri'yi de. Güzel hareketler. Güzel. Şık verdim pası. Atın onu. Yes, işte bu. Deli topçu atağı geliştiriyor. Ben hala baka baka yapmakla uğraşıyorum orada. <laughs> Yapamadım da. Ya bir çekil. Bir daha ver pas, tamam. Tamam, bir şey demedim. Hop hop yaptım. Hop yaptım. Hop yaptım. Hop yaptım. Hasan! Lan of, gol olsa var ya. İşte böyle üzülüyor yalnız, tipi çok karizma olmuş. Deli topçumuzun. Deli bu, deli. Çocuklar basın. Basın. Basın, sürekli baskı istiyorum sizden, basın. Bas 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 bas. Güzel, aldık onu. Zalai alır onu. Ramazan Zalai adamsın. Çok öne geldim yalnız. Şu pas etkili. Güzel hareketler. Şık döndüm hocam. Ayağıma bile öldüm. Hayır.
Sağlık ekiplerini çağırın. Ambulans arayın. Adam vuruyorlar adam. Kat, katlediyorlar, katlediyorlar. Hapsa döndü. Haps ama girdik araya. Fenerbahçe bir sıfır. Yaptım arapasını gördüğünüz gibi. Yeri geliyor M O. Yeri geliyor M O O. Hasan! Gol! Hasan Mustan deli topçu! Na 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 na. Hey lay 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 lay. Na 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 na. Kayseri Spor'a toksiklik yapıyoruz. <laughs> Kayseri Spor, where are you? I can't see you. I can't see you. Where are you? Ya yok oldu, yok oldu Kayseri Spor. Mükemmel ama var ya doksana lamba gibi örümcek ağlarını orada böyle diye temizliyor. Dikkat. Nice. Direkt vurmasak olmazdı zaten. Hasan Mustan adam. Hayır. Nine. Nine bana. Ya no ya. Nasıl bana vurdurtmazsınız friki? on sekiz metreden. Neden? Berisha yirmi altı, Deli Topçu yetmiş dört, Kayseri Spor'u kendi evinde iki sıfır mağlup ediyoruz. Puan tablosunda liderliğimiz devam ediyor. İşte oyuncularımızın sevinci, Hasan Mustan'ın saçlar. Nasıl gençler, yorumlara yazın. Sarı lacivertini lacivertini yapmış. Haydi bakalım. Süper beğeni bekliyorum bu arada bak. elli bin like'ı gömçürün gençler. Ve parfümümüzü aldık. Maçın adamı oldum. Gençler ben görevlerin hiçbirini seçmedim ama ya. Ben anlamıyorum o maç başında çıkan görevleri. Geliştirme görevlerinin hiçbirini seçmedim ben. Kendi otomatik olarak ilerledi. Nasıl bana görevleri yapamadın dedi ya. Gençler bir sonraki maçımız kendi sahamızda Galatasaray olacak. I know, I know. Bu arada yatırımları yapmayı ihmal etmiyorum gençler. Para topluyoruz. Bakın doğa koruma alanlarına bağış yaptık. Niye hep Galatasaray'da denk geliyor bu ya? Gençler beceri puanımız var. Serbest vuruşumuz yetmiş yedi, isabetimiz. Uzaktan şutumuz seksen, e, şut gücümüz seksen altı. Bunu alacağım ve seksene seksen dokuz oldu. İki daha var. Onu da pasa verelim ya. Paslarımız hakikaten rezil. <laughs> Yani az biraz şu kısa pasımızı bari bir toparlayalım. Şundan bir tane de şundan, tamam, kısa pasa verdik gerisini de. Paslarımız en azından bir fena olmadı. Uzun pasta geliştireceğiz. Şimdi kesiyoruz bıdı bıdıyı ve hemen merkez diyoruz. Dev derbi. Dev derbi. Kadıköy'de buradan çıkış yok kardeşim. İşte hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Ve işte Fenerbahçe Kadıköy. Alev alev yanıyor ortalık. Yönetmenimiz önceki maçlardan enstantaneler getiriyor ekrana. Enstantaneler. Gördünüz mü Hasan Musta'nın kafayı? Nice. Nice, nice. Isındık maça. Hazır mıyız? Tekrar söylüyorum. Süper bir beğeni bekliyorum. Ee, Sesegel kanalımızda FIFA yirmi üçte özellikle bu kariyer modlarının tutması benim çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz e-futbolda kariyer henüz yok. Çünkü daha çıkmadı ama çıktığı gibi zaten başlayacağız. O boşluğu da iyi dolduruyor. Bu arada Hasan Mustan Deli Topçu'nun Koreografi gösterisi. Gençler koreografi doğrusu. Haydi Hasan Mustan ve mücadele başlıyor. Ver geri bana. Adamsın. Hop. Ne oldu? Bakkala mı gittin çocuğum? Hop bir kandırmaca. Hop bir kandırmaca daha hocam. Buradan Ronaldo'ya selam gönderiyoruz. Sö, sö. Niye Ronaldo çop yaptığım için? Ay bu ne? Sakın Altay. Gençler dakika bir. İki tane çalım yaptık, pişman olacaktım valla. Çok şık. Şık. Neler yapıyorum? Verdim pasta. Şut komutu verdim. Allahu Ekber. Gol! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Fenerbahçe kendi evinde Cimbom'a atıyor, atıyor, atıyor. Lacivert saçlı, mavi saçlı deli topçu tribünlerde şu şarkı çalıyor. Deliyim gözü ka... Yo, o gol atınca biz gol atınca çalıyordu ama asisto mükemmel. Berisha affetmiyor. Gel beri, gel beri Berisha. İşte Jorge dedi. Nasıl oyuncu bunlar ya? Çok seviyorum bunları ben ya diyor. Sakız da ağzında böyle. Cakkıdı cakkıdı. Mergim Berisha. Gel. Gel çocuğum üzerime. Nefis geçtim orayı. İyi oynadık. Bol roll çektim. Bol roll. Bir daha çektim. Şuraya geldim. Çektim bir daha. Dur, ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Şunu yaptım. Şuradan tekrar çektim. Ayağımın dışıyla. Oğlum. Solunla niye vuruyorsun Hasan Mustan? Tutma beni on numara. Gelmedi ki. İndir oğlum. Çok iyisin. Bekle. Bekle. Hop. Arkamda biri var değil mi? Oy çok güzel geçti. Vur onu. Crespo ne kadar kötü vurdun. Zahmet ettin lan vururken. Ayıptır günahtır ya. Orada güzel bir atak olgunlaştırmamız gerekiyor. Verdin. Çok iyi. Gol! Hayır! Yeter direkt. Gol! Vallahi gol, billahi gol. Gel bana sarıl. Bana sarıl. Ben direkten asist yaparım. Direkten asist yaparım. Önce direğe vurdururum. Hani basketçiler yapar ya, gelir potaya vurdurur. Arkadaki gelir smacı basar. Aynı öyle oldu vallahi. Hey hey diyorlar. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Hasan Mustan'ın payı büyük. Yine direkleri dövüyoruz. doksandan da dönme be. Yani bu artık şımarıklık yani. Direkt bile şımarıklık yapıyor ya. doksandan dönmek ne? Attık mı kardeşim, attık. Nice. Adamın üstüne çıkmışsın oğlum, ne yapıyorsun? Kim attı? Berisha mı attı yine? Top kafamıza gelecek. İkinci kırk beş dakika. Hakemin düdüğüyle başlıyor değerli izleyiciler. Dikkat edelim şimdi. Torreira. Gençler kafam karıştı. Niye ismi yazmıyor Altay? Lan bu maçta değil miydi o? Kafam yandı şu anda. Beynim yandı. Çok güzel. Dikkat. Dikkat. Allahu Ekber! Hayır kaleci! Puy! Dikkat edelim, Galatasaray'a gol atmasın. Galatasaray'a gol atmasın. Ben tamam, verdim pası bana. Çok güzel pas. Yaptım ara pasını hemen. Bekle. Sakin bekle. Tamam. Şimdi ver ara... Lan oğlum ya. yetmiş altı. Dur, heyecan dorukta. Çok güzel. Verdim pası bana. Şimdi kim gidiyor? Çekilin önümden. Hasan gidiyor. Hasan gidiyor. Ball pilot. Hasan! Gol! Deli topçu!
Ağlamak istiyorum. Mükemmel vurdu deli topçu. Fenerbahçe'nin mavi kafalısı. Fenerbahçe'nin delisi. Mükemmel bir şut. Nice. Nice, nice. İndirdim onu, indiremedim onu. Ben pas istemedim ki. Ne diyorsun oyun? Dikkat. Baskı, baskı. Geriye döndü Galatasaray. Batuhan şimdi. İndir. Bu arada Muslera'nın olmaması kalede. Niye yoksa? Bizi çok rahatlattı açıkçası. Mustafa Muhammed. Offside'da mıyım ben? Niye öyle boşluk var ben anlamadım. Gol mü? Gençler tamamen farkında olmadan gol attım. Farkında değilim. Ben offside'da geziyorum sanıyorum. Niye o kadar boş kaldım bir anda? Mustafa Muhammed dokuz nokta sekiz ortalamayla oynuyorum ya. Arda'ya gol attırmak istiyordum ben. Odağımda o vardı. Arda kendini göster bana. Ama bitti, maç bitti. Güzel. Arda. Arda şurada mısın? Neredesin Arda? Gördüm seni de. Tam sıkıntı yok. Bitir hocam, bitir. Arda sonunda girdi ama keşke ya onu atabilseydi. İki tane golümüz var yetmiş yedide ve doksanda. Mükemmel bir derbiydi. Kolay geçti ama zor da geçebilirdi. dört sıfır yendik Galatasaray'ı ya. Kendi evimizde müthiş bir gurur. Ve Jorge'de de eminim o da gururlanıyordur. Çünkü onun için de çok çok önemli bir maç. İşte Arda'yla yan yanayız ya. Nice. dokuz nokta dokuz ortalama. İleri diyoruz. Devam diyoruz. Bakalım ve işte maçın adamı. Bu arada ilk on birimiz neredeyse garanti. İleri dedik. Şampiyonlar Ligi. Gençler. Champions League. Ya var ya Şampiyonlar Ligi sakın bana telif melif gönderme şu görüntü yüzünden. Saçma sapan telif atıyor bazen. Champions League gençler. Gençler Fenerbahçe P A O K. Oy, Shakhtar, Ajax. Başka kimler var? Dur bu değil, bu Avrupa Ligi. Bize ne Avrupa Ligi'nden? Bu arada Galatasaray'da eleme turunda Benfica ile oynuyor. Biz playoff turunda oynayacağız P A O K'la. Ve Şampiyonlar Ligi maç yap dedik. İlk Şampiyonlar Ligi heyecanımız. İlk Şampiyonlar Ligi heyecanımız. Deli topçu olarak oyna diyoruz. Ve bakalım neler olacak. Ya var ya bu takımı Şampiyonlar Ligi'ne götürdük ya. Fenerbahçe'yi. Ya artık bize bir teklif gelsin kardeşim ya. P A O K deplasmanındayız var ya. P A O K çimlerine gömeceğiz. Tim çimlerine çimlerine. Gömeceğiz oraya onları. İşte tüm hazırlıklar tamam. Az sonra ben spikeriniz Ertem Şener. İşte şu gördüğünüz ortada çimleri biçen arkadaşın babası marangoz, beş kardeşler, kendisi ortanca olanı. <laughs> Allah'ım Şampiyonlar Ligi. Stadio Clasico deplasmandayız Fenerbahçe olarak. Bakalım neler olacak. P A O K deplasmanında işte deli topçu ve oyuncular.
Güzel bir duygu. Bakalım topa sahip olmayla uğraşamayız. En az iki gol at veya asist yap. Biz sekiz buçuk yapalım yine. Ya formalar inşallah karışmaz. Forma seçiliyor muydu hatırlayamıyorum. Ama bir şekilde halledeceğiz. Verdim bir daha. Oğlum niye vermiyorsunuz? Allahu Ekber! Daha iyi seçenekleri geç ya. Yeşil vurdum ya. Yeşil ya. Ya şu nasıl girmez ya? Aşağı insene top. Ah. Peki sıkıntı yok. Güzel vuruştu. Deli topçu. Bu Şampiyonlar Ligi. İlk Şampiyonlar Ligi maçımız. Kaybetmeyelim. Playoff turu. Dikkat edelim. Dakikalar yedi. Zalai. Sürekli hareketliyim. Sürekli hareketliyim. Sürekli hareketliyim. Çok ciddi oynayacağım gençler bu maçı. Yani ciddiye alacağım. Yani eğlenmek için oynuyorum falan yok bu maçta. Şımarmadım. Güzel gidiyoruz. Hasan Mustan! Pak! Ne oldu Pak? Üzüldün mü? Gözlüklerimi takıyorum. Gene göremiyorum seni sahada. Pak! Al sana güzel bir ok. Nice. Şiir bile yazıyorum. Ok gibi gitti. Mükemmel bir vuruş. Hasan Mustan deli topçu. Tribünlerde şu şarkı. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum. Seni yine bulurum. Olurum. Ya işte nasıl da sırıtıyor. Bakın tipine kurban oldum ya. Allah'ım yerim seni ya. Çok... <laughs> Çok tatlı çocuk. on altıncı dakikada atıyor Paok'a. İşte bu diyor. İşte bu diyor. Hareketler hareketler. Kes bıdı bıdıyı. Güzel. Playoff turu lütfen. Eyvah çok güzel. Tamam. Allahu Ekber, nasıl yakaladım ben bu boşluğu? Al bakayım.
Yaparım bilirsin.
<laughs>
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma.
Lan gol sevincini yapsana. Burada yalnız kaldım, armut gibi kaldım böyle. Bomboş yakaladık Paok. Paok ne oldu? Gençler oradan da power shot vurmazsın ya. iki sıfır oluyor, iki sıfır. Nice. Mükemmel vuruyor Hasan Mustan. Geç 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 geç. Yapacağım hareketi. Gönder. Hop. <laughs> Gençler güzel, beğendiniz mi? Antonio hareketi. Ulan yaptık hareketi, yemeyelim golü. Güzel güzel. Hayır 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 hayır. hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aferin sana Altay. Altay mısınız? Kim kimdin sen? Kimdin sen? Ben neredeyim? sekiz sıfır ortalama oynuyorum. Ben neredeyim? Offside'de geziyorum. Aldım onu içeriye. Şimdi mükemmel hareketler. İyi gidiyorum. Hop hop kandırdım. Şuraya bir ara pası. Mükemmel oynuyorum ya. Ben böyle oynamayı seviyorum bu oyunu kardeşim. Koşuyorum şimdi. Sakin ol Crespo. Sakin ol Crespo. Verdim pası bana. İçeri çekildim. Lan hayır. Pas istedim yanlışlıkla. Pas verdim. No, pozisyon için ettik. <laughs> Pozisyon hep beraber el birliğiyle için ettik. Pas istemiştim orada. Pa ya pasa basmış bulundum. Bana attılar topu.
Ay, gol olsa. Gençler gol olsa çok farklı bir gol olurdu. Şu hareket güzel. Şimdi şunu yap, şunu yap. Gel bu tarafa. Şöyle bir dönüş yap. Hasan iyisin. Hasan. Hasan Mustan ama. Kaleci son anda parmaklarının ucuyla. Jorge'de de Mes- Mesut. Yan tarafta morali gayet yerinde. Şampiyonlar Ligi'ne gitme hevesimiz vardı. İsteğimiz vardı diyor. Yıllar sonra diyor. Ne yılları? Bilmem kaç yıllar sonra diyor. Bizim için bir rüyaydı diyor. Artık diyor gerçek olacak diyor. Kimin sayesinde biliyor musunuz diyor. Deli topçunun diyor. Geçmiyor pas, geçmiyor. yetmiş üçüncü dakika. Gördüm seni de oraya atamam ben. Atarım, denerim. Biliyorum ya. Ortalarım ve paslarım çok kötü olduğu için pas atmak istemiyorum uzağa. Felipe. Etkili bir pas. seksen ikinci dakika. Maçta artık son bölümler. Quagliata etkili bir pas. Son anda bizim kalecimiz Eğri Bayat. Neydi be? Adı neydi adı? Oyuncu değişikliği var. Emre Mor geliyor. Arda'yı soksana ya. Arda'yı soksana. Bu Fenerbahçe için duygu dolu bir an. Ulan kaleciyi çekmişler. Siz kimsiniz oğlum? Kaleciyi tuttum ben. Kaleci bende. Kaleci bende. <laughs> Hocam bitir hocam. Hayır. Ya hayır. Gençler ne oluyor? Son maçın son anı alev aldı, yanıyor adeta. Bitir hocam. Bitti mi, ne oldu? Bitti. Bastım geçtim her şeyi. Ben köşe vuruşu kullanılacak sandım ya. Bastım geçtim ya. İlerle diyeceğiz. İlerle diyeceğiz. Ve Şampiyonlar Ligi hasretine son noktayı koyuyoruz. Nice. Playoff'ları geçtik. Ve maçın adamı ödülünü alıyoruz. Gördüğünüz gibi parfümümüzü hediye ettiler. Normalde iki maç yapılır ama üç maç yaptık bu videoda. İşte deli topçu için Şampiyonlar Ligi'nde ilk maç. Sanki Fenerbahçe için <laughs> değil yani son zamanlarda. Pekala, ileri diyoruz. Ve bir sonraki maçımız deplasmanda olacak. Daha doğrusu onu atlarız büyük ihtimalle, Şampiyonlar Ligi'ni oynarız. Videonun sonunda gençler sizlere oyuncu gelişimini göstereyim. Fizik bu şekilde, durdurup bakarsanız dribling bu şekilde, pas, şut, hız. Yani seksen üç overall'umuz var. Gayet de iyiyiz. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmayanlar var orada. Bu tip videoları ilk izleyenlerden olmak istiyorsanız bildirimlerinizi de açın. Abone de olun. Sizi seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.